Merhaba da önce Ömer. El salla.
Dur.
Ocağın altını kapatıp da mı el sallayacaksın? Hadi.
Hadi bye.
Ne yapıyorsun?
Bye bye. Anne doksa bila.
Çorba yapıyormuş, pilav yapıyormuş. Şu şu şu. Fasulye mi?
Aha. Ha?
Başka?
Ha? Ha?
Kaşığını yıkamadan niye astın ya oraya? Pis değil mi o kaşık?
Nana.
Musluğunu gösterelim mi?
Hı.
Hangisi musluk?
Bu.
Evet. Başka ne var burada?
Bu.
Fırınını göster bakalım.
Besa burada. Besaya.
Şu an bir şey yok mu orada?
Ha, besaya.
Evet. Başka ne yapacaksın bugün? Ömer, portakal suyu da yapar mısın?
Ne?
Portakal suyu.
Ne yapsın? Ama ben açı ay.
Ne?
Açı ay.
Aşçı mı oldun?
Ha.
Gerçekten mi? Evet, tam aşçılar gibi yapıyorsun ya.
Ha.
Ne güzel tutuyorsun tavayı. Ay, uçtu gitti. Yumurta mı o?
Ha.
Ne zaman pişecek? Çok acıktım. Sofrayı kurdun mu? Orası mı senin masan?
Ha, o da masız, ben o da masız. Oh!
Ne oldu?
Ama ben başa yo yo yo. Buyur.
Başka yok mu? Tamam, sen de başka yemek yaparsın.
Ha.
Ömer, bu arada pantolonun çok güzelmiş.
Ha?
Pantolonun çok güzelmiş.
Bu?
Evet.
Bu?
O da çok güzel.
<laughs> Ay. Bu, dus, bu, dört.
Tuzlu mu döküyorsun yumurtaya?
Ha ha.
Ya sen de çok güzel yemek yapıyorsun ya.
Ha. Evet.
Tabakların nerede?
Bu da.
Sofrayı kurarken mi kullanacaksın onları?
Ha.
Hadi bakalım, ne zaman pişecek bu yumurta ya? Yanacak şimdi neredeyse.
Ha.
Elin mi pislendi?
Ha.
Ne yapıyorsun?
Şu.
Sabun mu döktün? Sabun mu var orada?
Hı hı.
Hadi yıka bakalım elini.
Aç. Hı.
Hadi sofrayı kurmaya başla artık. Hepimizin karnı acıktı. Kaç tane tabağın var?
Aç. 3.
3 mü?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı. 7, 7,
Hadi al gel yumurtayı. Acıktık.
Amin.
Sofrayı kurmana yardım edeyim mi?
Hı hı.
Tamam, bana tabakları ver o zaman. Tamam, buraya kuruyorum. Bu tabak kim için?
Dada.
Talha için. Bu?
Aba. Bu.
Abla. Bu?
Abu. O hapsa o ilme.
Hamza ve Ömer.
Baba yok. Dur dur. Baba yok.
Babanın tabağı mı yok? Ne yapacağız?
Dur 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 dur.
Ona da tencere mi koysak şuradan?
Hı hı.
Hangisini koyalım?
Bardak.
Bardak mı koyalım?
Hı.
Bardaktan mı yesin? <laughs> Hadi çay koy bakalım. En iyisi sen bardağa çay koy.
Das ne? Hı hı.
Çay içsin baba. Nasıl fikir? Hadi koy.
Baba, das, hammer, baba, das. Und hadi seslerden.
Koydun mu çay?
Seslerden.
Ketçapla mayonez de koysana sofraya.
Ne?
Ketçapla mayonez. Var mı ketçapla mayonezin?
Ha, ya.
Vay.
Ha?
Çok güzel kurdun sofrayı. Yemeği de ortaya mı koyacaksın?
Tamam. Ha, tamam.
Bir şey diyeceğim. Kaşıkla bıçak yok sofrada.
Ne? Ne?
Kaşık ve bıçak yok sofrada.
Yapsın.
Nerede kaşıkla bıçak? Elimizle mi yiyeceğiz?
Ha?
Tamam, hadi koy.
Bu da. Hı? Bila, bila yap.
Pilav mı yapacaksın şimdi?
Hı hı. Ses kuda ses kuda ha. Hadi şu.
Ne oldu? Ayakların mı ağrıdı?
Abisi.
Pişti mi?
Aha.
Oo, çok güzel yaptın ya. Şimdi ne yapacaksın? Fasulye mi? Hadi bakalım.
Dur.
Bıçağı kullanabilirsin istersen.
Ne?
Bıçağı.
Hayır.
Oldu mu?
Hayır. Dur.
Allah'ım, bir de kaşıksız da koymaz ya. Çok güzel yaptın. Eline sağlık. Her şey çok güzel oldu.
Bu.
O ne?
Ha?
Onu mangalda mı közledin?
Ha?
Vay.
Bu. İşsiz.
Harika. Hadi el salla. Şimdi yemek yiyeceğiz de.
Hadi baba biz mama. Hemen.